Aa, Türkiye'nin Toros dağlarında yetişen Cedrus libani, yani Lib, Liba, Libya, Lübnan sedri de deniyor da Toros sedri. Toros sedri Türkiye'de, Toroslar'da, Lübnan'da. Atlantik sedri Fas, Tunus, Cezayir'de. Kıbrıs sedri sadece Kıbrıs'ta ve Himalaya sedri denen türler var. Bunun önemli bir özelliği yeni keşfedilmiştir. Lösemiye karşı etkili, kan kanserine karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Lösemi. Şimdi sistem çöküyor. Yanlış beslenme, ilaç kullanma, kimyasal ilaç kullanma veya gıdalardaki abur cubur gıdalar vesaire vesaire nedeniyle aşırı bir serbest radikal ortaya çıkıyor. Serbest radikaller D N A'ya saldırıyor, D N A kırılması oluyor. R O S denir buna. Reaktif oksidatif stres. Serbest radikallerin aşırı serbest radikal ortaya çıkarsa ne olur? Aşırı serbest radikaller oksijen türevleri, yani süperoksijen anyonu gibi, azot türevleri, nitrojen, nitrik oksit gibi. Nitrik oksitin bir sürü türevi var. Aa, sağlıklı olan türevi değil tabii ki. Şimdi karaciğerin salgılamış olduğu enzimlerden siklaz ve lipoksijinaz enzimleri bozulursa tüketmiş olduğumuz gıdalar, gıdalardaki yağlar, linolen asit, linoleik asit, araşidonik asit vesaire bunlar prostaglandin E bir, E iki o da hormona dönüşmesi gerekirken C O X iki veya L O X beş lipoksijinaz bunlar toksik maddeye dönüşür. Ee, dönüştürür yağları. Efendim, lökotrin, tromboksan vesaire vesaire ortaya çıkar. Bu da enfeksiyonu tetikler. Bu bozulan sistemi sedirin birleşiminde himakalen, himekalol vesaire çok türevleri var. Alfa, beta, gamma, teta. Kimyasal olarak kemoterapide kullanılan sisplatinden daha etkili olduğu, yan etkisinin olmadığı belgelenmiş. Karşılaştırma yapılmış, çalışma yapılmış.
Aa, bu çok detaylı büyük bir çalışma. Evet. Çok güzel neticeler elde edilmiştir. Kimyasal ilaçlardan daha etkili oldu, yan etkisi olmadı. Ha. Evet, lösemiye karşı etkili ve diğer kanser türevlerine karşı etkili. Hmm. Ha, Profesör Doktor Zaab ve arkadaşları lenfoplastik hücreleri ve bunların çok bunlara karşı etkili olduğunu belgelemiştir. Ayrıca Profesör Doktor Loizo ve ekibi antidiyabetik. Aa, diyabete karşı da etkiliymiş. O da enteresan. Antidiyabetik. Profesör Doktor Şinde Fatke Fatke Şinde Kaduri anti-enflamatör, her türlü enfeksiyona karşı etkili olduğunu belgelemiştir. Profesör Doktor T ve ekibi, Zadu Zathir ve ekibi kolesterol, lipid, trigliserite karşı etkili olduğunu belgelemiştir. O bayağı klinik araştırması varmış. Daha da devam ediyor. Hmm, enteresan. Evet, ne yapıyoruz? Yakında ne yapıyoruz? Ardıç yağı, defne yağı, menengiç yağı, udu hindi yağı, sedir yağı, ladengülü yağı, on dokuz yirmi zerdeçal yağı vesaire. on dokuz yirmi bitki yağı. Fakat herhangi bir bitki yağı değil. Süperkritik. Burada gördüğünüz aynı sefa süper yağını daha da geliştiriyoruz. Onunla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Biliyorsunuz ee, Ulu Hindi ile ilgili Malezya İslam Üniversitesi Tıp Fakültesinden Profesör Doktor Haşim ve ekibi göğüs kanseri ama süperkritikle üretilen, süperkritik normal alkolle veya suyla üretilen ekstraklar gibi değil. Farklı. Neden?
Bu kökü öğüttükten sonra toz haline getirdikten sonra reaktöre veriyorsunuz. Eksi yetmiş sekiz derecede karbondioksit temas ettiğinde içindeki eksi yetmiş sekiz derecede reaktörün içindeki bitkinin tozundaki etken madde hepsini çözüyor. Eksi elli yedi derece getiriyoruz. Başka tank alıyoruz. Ne yapıyor? Bu sefer orada tekrar karbondioksit gaz haline geliyor. Uçuyor. Onu alıyoruz başka bir reaktöre. Tekrar yetmiş sekiz derece sıvı haline getiriyoruz. Fakat etken madde olduğu gibi çöküyor. Onu alıyoruz. Şimdi burada süperkritikte alkol ve su ile temas etmediği için bitkinin birleşimindeki etken maddeler ne olursa olsun, ister bu ulu hindi olsun, ister defne olsun, ister sedir ağacını toz halde, tabi böyle değil. <laughs> Aa, fark etmiyor. Bitkinin birleşimindeki etken maddelerin hepsi çözülüyor. Ve doğal. En doğal, en etkili. Fakat ulu hindinin süperkritik bir litresi altı yedi bin liraya mal oluyor. Benden birisi rica ediyor. Diyor ki bir litre gönderir misin? Normal ekstrak değil bu. Normal ekstrak olsa göndereyim. Sorun <laughs> değil bir litre. Ama süperkritik gönderemeyiz. Zaten maliyeti altı yedi bin lira. Şimdi dolar da aldı başını gitti, iyice çıktı.